Trafik kazalarında maddi tazminatı hükmedilirken bir taraftan da manevi tazminata hükmediliyor. Kazalar neticesinde kendileri yaralanan veya yakınlarını kaybeden kişilerin bir takım manevi tazminat hakları bulunuyor. Bunu ister maddi tazminat davasıyla birlikte öne sürüyorlar, isterlerse daha sonrasında başka bir dava ile ortaya sürebiliyorlar. Şimdi manevi tazminat dediğimizde tabii bunun nasıl hesaplandığı, neye göre bu bedellerin ortaya çıktığı tartışılıyor. Şimdi manevi tazminat hesaplanırken aslında öncelikle şunu söylememiz lazım. Çoğu hesaplama aslında çok net bazı parametrelere göre hesaplanırken manevi tazminatta hakimin bir takdir yetkisi bulunuyor. Ve hakimin takdir yetkisi ancak ve ancak yasalarda bulunmayan, herhangi bir hüküm bulunmayan durumlarda devreye girebiliyor. Yani yasada bir hüküm bulunmayan durumda hakim takdir ediyor diyoruz. Fakat bu hakimin takdir yetkisi sınırsız mıdır? Değildir. Hakimlerin takdir yetkileri manevi tazminat oluşturulurken Yargıtay içtihatlarıyla burada bir takım ölçüler belirlenmiş. Yani manevi tazminatta neler olursa daha yüksek bir manevi tazminata kişiler hak kazanıyor. Bunlara bakmak istiyorum. Aslında şöyle, manevi tazminat kültürüne bakılırken mesela hep duyarız işte Amerika'da yiyeceğinden işte böcek çıkan kişinin gidip tazminat davası açtı ve sonrasında işte bilmem kaç milyon dolar kazandığı gibi. Şimdi Türkiye'de böyle bir manevi tazminat bilinci veyahut da böyle miktarlar görünmüyor. Ne yazık ki bu işte tam da Yargıtay kararlarında uygulanan bu kriterleri şimdi anlattığımda daha netleşecek. Yani bizim Yargıtay'ımız hangi kriterleri öngörüyor manevi tazminatın bedelini oluştururken? Şimdi bir ölüm yaşandığında burada maddi bir takım zararlarımız oluşuyor. Mesela eğer o kişi bizi destekleyen bir kişi ise, eşimizse, çocuğumuzsa, babamızsa, annemizse, bu kişilerden bizim bir takım maddi menfaat sağladığımız, hayatımız boyunca onlarla maddi bir takım ilişkilerimiz oldu, onlardan destek aldığımızda düşünüldüğü için maddi tazminat davalarını o şekilde hesap ediyoruz. Mahrum kaldığımız zararları hesaplamamız biraz daha kolay.
Fakat manevi olarak biz neyden mahrum kalıyoruz, neyi tatmin etmemiz gerekiyor noktasına baktığımızda aslında manevi tazminatın anlamı o maddi zararı karşılamak kesinlikle değil. Sizin yaşadığınız elem, acı, ızdırabı bir şekilde biraz dindirebilmek, belki biraz huzur bulmanızı sağlamak, belki karşı tarafın bu kazayı gerçekleştirirken bir insanın yaşamını etkilerken ya da onun yaralanmasına sebep olurken onun da biraz acı çekmesini istiyoruz aslında içten içe. Bu tabii ki gidip ona acı vermek anlamında değil ama yargı yoluyla bir tazminat değil, manevi tazminata hükmedildiğinde biz de bir oh diyoruz bazen. Yani doyuma ulaşıyoruz. Böylelikle de biraz huzura kavuşuyoruz. Biraz ızdırabımız azalıyor diye bakılıyor. Yani manevi tazminatın ruhu budur. Hani çıkış amacı budur. Bunu anlatmak istiyorum. Ama tabii ki bunun tam karşılığı olamaz. Fakat biraz daha dindirmenizi, biraz daha karşı tarafın belki bu yaptırımla karşılaşmasının sizde verdiği bir mutluluk hissi uyandırmaktır burada amaç. Şimdi ölçülere bakmak istiyorum. Yargıtay hangi ölçülere göre buna karar veriyor? Şimdi eylemin özelliğine bakıyor Yargıtay. Yani bu eylem nasıl gerçekleşmiş, kimin kusuruyla gerçekleşmiş buna bakıyor. Aslında Borçlar Kanunu'nda kesinlikle manevi tazminatta kusurun gerektiğinden bahsedilmiyor ama yine de kusurun olması, yani bir kusurla yapılan kazalarda yine de etkileyici olabiliyor. Eylemin yapılış şekli dediğimizde bunu kastediyoruz. Yani bu kaza nasıl gerçekleşmiş? Buna göre ben karşı tarafa 1000 lira mı vereceğim, 10.000 lira mı tazminat vereceğim noktasında durumu değiştiren bir faktör. Yine aynı şekilde kişilerin sosyoekonomik yapıları, yine kişilerin bulundukları makamlar, bunlara bakılıyor. Yani ne iş yapıyor, sosyokültürel anlamdaki düzeyi nedir? Buna göre bir bedel öngörülüyor. Aynı şekilde ülkenin durumuna bakılıyor. Ülkenin ekonomik yapısına bakılıyor. O dönemdeki, o yıllarda, kazanın geçtiği yıllardaki ekonomik duruma bakılıyor. Aynı şekilde paranın satın alma gücüne bakılıyor. Ve geliyoruz diğer taraftan manevi tazminat adil olmalı diyor Yargıtay kararımız yine. Ve makul bir oranda olmalı diyor. Yani fiille tazminat arasında çok bir uçurum olmamalı. Fiille orantılı olmalı deniyor.
Aynı şekilde kişinin zenginleşmesini sağlamamalı diyor. Yani siz, şimdi bu yurt dışında da çok artık popüler bir durum. Trafik kazası bir zenginleşme aracı mıdır? Olmalı mıdır? Hayır, tabii ki olmamalıdır. Biz burada sadece ve sadece yaralandınız ya da birini kaybettiniz trafik kazasında, yaralandığınız vakit gerçekten ömür boyu öncelikle ilk tedavi anlarınızda hastaneye gitmeleriniz, acı çekişleriniz, sonra belki her gün sizin aklınıza getiren fiziki kabiliyetinizdeki yaşadığınız zorluk. İşte buna manevi elem, ızdırap, acı diyoruz. İşte bunları dindirecek oranda olmalı diyor. Bunun oranını şaşmamalı diyor. Yani ne çok zenginleştirecek düzeyde olursa, çünkü bu sefer insanlar bu tazminatı almak için belki kötü yollara başvurabilirler diye düşünüyor. O yüzden orantılı, makul aralıkta olmalı, ölçülü olmalı diyoruz. Aynı şekilde caydırıcılığı olmalı diyor. Yani siz hem biz bunu alırken alan tarafı olarak beni tatmin etmeli, tamam. Diğer tarafa geçelim. Kazayı yapan ve kusuruyla sizi yaralayan taraf. O kişi de artık caydırıcı olmalı. Yani artık ne yapmalıyız? Motorlu bir taşıt kullanırken daha dikkatli, bunun ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu, ciddiyetini kavrayarak bu araçları kullanmalıyız. Yani mesela siz bir arkadaşınızı arabanızı hadi al sen buradan git dediğinizde burada aslında o aracın sahibi olarak sorumluluğunuz devam etmekte ve gidip o kişi 10 kişiye çarptığı vakit her birinin manevi tazminatından siz de sorumlu oluyor hale geliyorsunuz. Pardon, maddi tazminatından. Dolayısıyla burada gerçekten çok dikkat edilmesi, hassas olması gereken bir husus. Bunun sorumluluğunu taşıyarak artık karar vermelisiniz bir sonraki sefere ve artık neden bahsediyoruz? Caydırıcılığından burada bahsedebiliriz. Yani evet, toparlayacak olursak kişilik hakları, saldırıya uğrayan kişilerin manevi tazminat hakkı olduğundan bahsettik. Bu trafik kazalarında tabii ki bu yaralanma en büyük fiziki bir zarar doğuyor bedeninizde. En büyük zararlardan, en büyük elem acılardan bir tanesi, manevi tazminatı hak eden bir tanesi. Fakat bu kriterler hakimlerin kafasına göre verdiği değil, Yargıtay kararlarında belirlenen az önce bahsettiğim ölçülere göre oluşturulmaktadır. Evet, manevi tazminat konumuz bu şekilde. Sağlıklı günler.